Selamünaleyküm arkadaşlar. Gülhan'ın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bugün de sizlerle beraber aşure yapalım. Islatmış olduğum yarmayı tencereme aldım. Sıcak suyu üzerine boşaltalım. Arkadaşlar yarmalarımız kaynasın burada. Tenceremizin kapağını da örtelim. Arkadaşlar aşuremiz için malzemelerimiz hazır. Ben bunları akşamdan suya koydum. Sonra da haşladım hepsini. Şu an hepsi haşlanmış. Sadece haşlanmayan kayısı var. Ee, kuş üzümü var. Bir de kuru üzüm var arkadaşlar. Bunları haşlamadım. Suya koydum. Suda yumuşadı. Fındığımı, fıstığımı, çekirdeği, fasulye, nohut hepsini akşamdan ısladım, kaynattım. Onlar kaynadı arkadaşlar. Şimdi malzemelerimiz böyle. Hepsi göz kararı arkadaşlar. Hepsini göz kararı koydum. Ee, yarmayı da akşamdan suya koydum. Onu da kaynattım. O da göz kararı. Her şeyi göz kararı koyacağım arkadaşlar. Sizler de sevdiğiniz malzemeleri daha fazla koyabilirsiniz. Daha fazla malzeme çeşitlerini daha çoğaltabilirsiniz. Daha eksiltebilirsiniz. Miktarını yine aynı. Arkadaşlar aşuremizi yapmaya başlayalım. Tenceremize kaynar suyu koydum. Kettle'da kaynattım, koydum. Yine kaynıyor. Arkadaşlar sırayla malzemelerimizi koyalım. Şöyle üzümlerimi koyayım. Arkadaşlar kayısılarımızı da koyalım. Fındık. Arkadaşlar fındıkları da kaynattım. Böyle ikiye de böldüm. Çekirdekleri de boşaltalım. Çekirdekleri suda ıslattım. Akşamdan suya koydum, ıslattım. Onların da kabuklarını soydum böyle. Onlar da ikiye bölündü.
Arkadaşlar fıstıklarımızı da koyalım. Onları da suya koydum. Kabuklarını temizledim. Kaynamaya başladı. Koyduğum malzemeler kaynıyor. Nohutumuzu da koyalım. Fasulyemizi koyalım. Arkadaşlar şöyle bir çimdik tuz atalım. Arkadaşlar yarmamızı da koyalım. Arkadaşlar kuş üzümünü de koyalım. Arkadaşlar şekerimizi de koyalım. Malzemelerimin hepsi göz kararı arkadaşlar. Arkadaşlar bu bir tatlı olduğu için şekerimizi koyduk. Yani şekeri güzel olmalı. Arkadaşlar şekerini de damak tadınıza göre koyacaksınız. Çok şekerli de olmasın. Çok şekerli oldu mu bayar insanı. Az şekerli de oldu mu bilmiyorum, tatlıdır. Bir tatlı türü olduğu için şekerli olmalı bu.
Arkadaşlar malzemeyi sizler istediğiniz çeşitlerde de koyabilirsiniz. Bu malzemeleri arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Arkadaşlar suyu azdı, biraz daha su kattım. Tencerem doldu, maşallah bereketli oldu. Her zaman için aşure bereketlidir. Arkadaşlar kıvamı da böyle. Arkadaşlar ben tarçın, karanfil, gül suyu falan katmadım. Sizler isterseniz katabilirsiniz. Benim aşure böyle oldu, güzel oldu. Arkadaşlar aşuremiz kaynadı. Böyle. Arkadaşlar aşureyi de kavanoza koyacağım. İki kavanoz koyacağım. Sizlere fikir amaçlı. Arkadaşlar renginin açık olması için sütü koymamıza hiç gerek yok. Rengiyle kıvamıyla çok güzel. Rengi de çok açık, güzel. Arkadaşlar kapaklar kullanılmamış kapak. Ee, güzel gene kapatalım. Aşuremizin altını da kapatalım. Arkadaşlar aşuremizin kıvamı böyle oldu. Çok güzel oldu. Aşuremi de sizlerle beraber süslemek istedim.
Arkadaşlar ceviz, fındık, böyle yeşil fıstık. Arkadaşlar aşuremiz de böyle oldu. Böyle kavanozlara da koydum arkadaşlar. Olmaz demeyin, çok güzel olur. Ben geçen yıl da yaptım. Çok güzel oldu. Hiç araya gitmedi. Ekşime, batma falan hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Aynı melemen konserve gibi sıcak sıcak kaynar durumda içine koyup kapağını, yeni kapakları kapatıp vakumlandırın. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bugün de sizlerle beraber aşure yaptım. Ee, güzel oldu. Arkadaşlar videomu inşallah sıkılmadan beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın.